Wukong, K'Sante, Skarner, Pyke. Güzel char'lar. Ben de bunların OP olduğunu düşünüyorum hepsinin. K'Sante'yi iyi göstertiyor hatta diğerleri. Wukong, Skarner özellikle. Pyke da solo Q katili. Neleri banladık? Wukong banlı. İki taraf da banlamış. Rell banı güzel. O da OP sayılır. İyi ellerde OP. Aha, Corki gitti karşıya. GG. Ben Lucian alıyorum. Bunu da kaybedelim seriden. Hyper carry lazımdı buraya normalde. Ama Nami gösteriyor adam, ne yapayım? Keşke Nami göstermese. Ben de gidip Caitlyn oynasam. Port kim la? Poppy herhalde. Benim de işimi de engelliyor. Belki o yüzden almıştır. Sorun değil bence ama güzel matchup. Tabi lane oynarsak 3 level'da top lane'e çıkmazsa support'um fena değil bence matchup. DC falan girmem ya. Avrupalı DC'sinde işimiz yok abi. Comp'un late game'i yok. Mid top'leri iyi scale olmuyor o kadar. Benim güçlenmem lazım bu oyun. Kraken Essence alabilirim. Poppy'ye karşı Kraken güzel olabilir. Veya dümdüz late game düşünebiliriz Essence alıp. O da mantıklı. Nami ile oynarken W başlayabilirim.
How now this I
Güzel. Tamam, dikkat et. Duvara vurmasınlar aga seni. Bravo.
Death don't mean what it used to.
W tutsaydı keşke. Ne gerek vardı? Anlamıyorum. Bu sevmediğim Nami tarzında bir oyuncu. W'yu karşısındaki adama atıyor Lucian'la oynarken.
And
Ben de kullansa daha iyi olur diye düşünüyorum. Lucian Nami'de şöyle bir hareket var. W ile adamı marklıyorsun. Lucian olarak. Sonra Nami sana W atıyor. Move speed alıp iki tane koyuyorsun adama. En güzel trade bu. Entler ne aga? Gidip bakalım mı oraya? Gel bakalım ya.
things I kill deserve what they
Zyra'nın şeyi kalmıyor orayı vermezsek.
An enemy has been slain.
Blue'un duruyor aga. Corki base attı. Benim base'e ihtiyacım yok. Last hit atabiliriz.
close to the devil you know.
Onu yani onları last hit yap ya.
Can't shoot your way to salvation, but I still try.
Ve geri gitme. Adamız onunla. Ah.
Bir wave daha pushlayıp base alabilirim. Base atıp para harcama bana güzel gözüküyor burada.
Look in the devil's eyes. He waits for sundown.
Ben de beleş tempom var. Bir mid roam'a atarsın. Buna gideyim. Bu build daha eğlenceli.
One day the desert
Evet.
I was branded by darkness. Didn't take.
Drake yok mu?
Reach for the sky.
Yok galiba.
The West is as cruel as any outlaw.
Hadi ya. Vay be kanka, bu play'in işe yaraması çıldırtıcı bir olay. Durdum şu an. Geride durmak lazımdı. Nereden çıkıyor abi o demiş.
Whole men and
Exhaust ne ayrıca? Exhaust'u ben görmedim.
used to, but me, a man's evil lives long in his shadow.
Okey, çok iyisin. Benim supportum da gelsin. O zaman tekrar konuşuruz. Gelirse bir ara.
I ain't a good man, but I'm close enough.
Land de almama izin vermeyecek galiba. Çık oradan çık. Bakma hiç.
That's what I am.
Bas tabii. Yine nereye gidiyorsun kanka? Ward mu? Okey, güzel.
Different day, different dust up.
Yine X-Splash'in geleceği belliydi valla.
Ne oldu oğlum? 2 saniye 2v2 kaldık, öldünüz. Niye öyle oldu? Nami Türkmüş.
My shadow's getting restless.
Benim için çok ters tempo, ben base'liyorum. İyi altın var. Müt hemen.
No wicked heart.
<laughs> Direkt mütü basmalık bir angle. Şaka şaka. Adam iyi roam attı ya. İyi asisti var. <laughs> Abi Nami'yi mütlemek lazım. <laughs> Çok iyisin.
A reckoning's coming.
Gel lane oynayalım hadi. Bırak onu bufflamaya artık. Gel gel beni oynat. Harbi mi diyorsun?
Keep moving.
Nami'yi görüyor musunuz? Çok iyi adam.
There's a chill in the
Bana bir posta heal basıp base'e gitse keşke. Ben de mi base'e gideyim? Benim base'e gitmeme gerek var mı? Hadi ya, potu basıp alalım Kraken'i. Potu satıp.
I can still hear the song of the Badlands.
Oo. Ters mi yazdım? Ben anlamam kanka o işlerden.
Devil called me.
Ne demek onu da bilmiyorum.
Hangs high. Ain't no law on my trail.
Ne çok manam gitti ya. Base gittiysen acı. Plate'ini alır bir tane base atarım.
Salutations, friend.
Kaybettiğim wave'le kalırsın.
They call me a demon, but that's
Allah Poppy falan orada ya. Dikkat etsene. Yapma yapma vallahi değmez. 300 çok uyaralım.
Hell follows
300 gold shutdown'um var. Yapılır mı sence o iş? Hayvan herif ya. Bu yapılır mı? Yapılmaz bunların hiçbiri.
No rest for wicked hearts.
Disiplininiz bozuldu. Bunu al bari. Ah be kanki.
I really gonna do that.
Yalandan şu wave'i de alalım madem. Gereksiz mid shutdown verdi mid jungle. Bayağı üzücü. I greeded. Amına koyduğum işte yani. Takımın hepsi çıkmanı istiyor. Çıksana oradan.
A reckoning.
Çok ping attık bu karmaya ya. Gıcık etti beni. Neyse ki adama çok solo kill attı. Biraz trollemeyi hak etti diyebiliriz.
I can still hear the song of the Badlands. Frontiers whatever you want it to be.
Yok yok, aylamayacağım. Ben onlara psikolojik baskı uyguluyorum şu an.
Can't shoot your way to salvation, but I still try.
Dalgayı alalım. Daha fazla damage yer misin ya? Boşuna mı harcıyoruz oğlum biz parayı bu internete? Botu düşünmem lazım. Bot upgrade'i var bu oyun.
Dying a good man was enough.
Lucian için müthiş değil bot upgrade'leri sanki. Cooldown botu spell'e move speed veriyor. Çok bir önemi yok. Buna da Swiftness alabilirim aslında. OP diyerekten. Çok iyi kullanmıyor belki ama.
Keep moving.
Biliyorum biliyorum. Zyra'nın Plant'in ölmeyişe bak.
Death don't mean what it used to.
When you're damned either way,
Kafayı buraya koymak istemiyorum ya.
Yasuo.
Yasuo Lucian interaction'ı mı varmış ya? Bence ölmem. Buyur gelin. Essence lazım acil. Mana yetmiyor cidden, oyunu oynatmıyor mana yani.
Yasuo.
He, aynı skin seti diye diyorsun. Sal sal. Infernal Damnation! Bu beni öldürebilir biliyor musun? Bunu flashlamak zorundayım o yüzden. O kadar acı verici bir oyun LoL işte. Flash'ını gördüm. Başka görmedim sanki.
There's a chill in the wind.
Hadi Swiftness upgrade'leyelim. OP Abuser. Shutdown'un yok ya, ölebilirsin, çok kasma.
Trouble with the ground in. They never stay down.
Öyle mi diyorsun bro? Ayar. Temizliyorum. Oğlum ya. Bizim Rift'te ne oldu? Biraz abarttı aslında. Peki. Objektif vermeyelim böyle ya ama. Ben TP at.
Gereksiz altın veriyoruz.
Lean.
Buraya Rapid Fire alabilirim bence. Çok öndeyim.
I ain't opposed to rough.
Müthiş tank da değiller sanki. Bu adam tank olacak gerçi. Poppy de biraz tank. Biraz troll olmuş olabilir Rapid Fire, bilmiyorum.
My shadows can't
It's the first one.
I was branded by darkness.
Buraya ward lazım. Bunu da oynayabiliriz belki. Mid wave daha alsak sanki. Bot wave pardon. Tamam, gel kuleye. Ne ölüyoruz ya. Şaka gibi. Adam var ya yani sırf yakarak öldürüyor amına koyayım ya. Q'yu yemeyebilirdim de bariyer mariyer de var, yetmiyor amına kodumun çocuğuna. Çok gıcık, iki tane shutdown aldı. Sigara yakayım ya Morden'in kanserliğine. 14 level tabii ya. Bir de bendeki itemlar da çok müthiş itemlar değil. Bu Rapid Fire'ın acısını çekebilirim açıkçası. Bu adam çok güçlü. Bana Dominik lazım olacak. En son item falan Infinity alabileceğim. Güzel, petal'lar iyi oldu. Bana yardım etsene. Buraları hızlı clearlayayım. Alabildiğimi. Bizim aynı ekrandan çıkmamamız lazım bana.
Stick close.
Ah. Buralardan falan geçelim. Taptaki adam ölüyorken bütün kampı alalım. Ayrıca bot wave'le birinin ilgilenmesi lazım. Karma ne yapıyor orada bilmiyorum.
There are worse things on the prairie than shadows.
Midde alınacak bir şey yok. Karma base. Bir dahaki tura kaldı bizim işler. Kaybedilebilir bir oyun. Net olarak görebiliyorum. Deneyebilir miyiz sence burayı?
Eyvah eyvah. Öldüm yine. Öldüm öldüm öldüm. Çık çık. Ben bunu öldüremem. E'yi ucundan yedim yine. Yine intledim. Okey. Şu an kaybetme dönemine girdik. Hiç oynama, hiç oynama. Hiç oynama. QSS çıkartmıyor artık onun ultisinden. Çok kötü bir play. Çok kötü bir play. Ne olur pingleri dinleyin. Bunu alabiliriz belki. Orada uzak go.
Different day, dust up.
İkinci kuleleri koruma işini geri getirmemiz lazım. Kim geliyor? Corki geliyor. Geçmiş olsun. Evet abi, böyle kaybettik oyunu. Yani no verelim de şu an kaybediyoruz oyunu. Bu adamın build de yani çok iyi değil. 17 level oldu reis. Top laner'ın teki side lane'den bütün gün farmladı. Sonra bizi farmlamaya başladı. Ne zaman öndeyim diye şu eşyayı alsam böyle oluyor. Daha çok oynayışımla alakası var tabi ama özel bir uğursuzluk getirdiği belli yani.
Me.
Karma gel buraya. Eyvah eyvah. Orada öldürecek o adam. Hem de çok seri öldürdü. Eyvah eyvah.
I was branded by darkness.
Hayır. Öldüremem öldüremem.
Keep moving and don't get shot.
There are worse things in the world than shadows.
Çık o adamdan.
Restless.
Yapma la. Uzaktayım işte. Ultisi duruyor bunda. Ananı bacını sikeyim ya. Eyvah eyvah ya. Eyvah eyvah. Tarihin en kötü sezonunda AD carry oynuyorum ya. Bir tane Zeal item'ı aldığım an oyun kayboluyor abi ya. Asla alamıyorum Zeal item'larını. Lanet olsun ya. Zeal item'ı almak istiyorum. Oyunu eğlenceli yapıyor çünkü abi. Asla eğlenceli olmuyor bu oyun abi 3 aydır. Vallahi 3 aydır aynı bok ya. 2, 3, 4 hatta yani. Şu Rapid Fire yerine dümdüz Dominik gitmem lazım işte. Götüme girdi yani eşya. Yanımda Nami var bir de, çok fena damage veriyor normalde bana. Ona güveniyorum. Bir adam ya. Bir adam kanka. Hadi ya.
Trouble with the dragons. They never stay down.
Hadi ya. Biraz kötü oldu. En alakasız adamı aldı ama yine parçalar yani. Baksana canı gitmiyor. Bu turu siktir edin.
Death don't move the way it used to.
Girdiler galiba.
Coming.
Oynayabiliriz şu an muhtemelen. Bolu yok.
Frontiers
Tutmadı. Dalganın tutması lazımdı valla. Flash'ı yok.
it's the world within the hour.
Lentlere birileri daha vursun lütfen. Ne olur öl be. Ne olur öl be orospunun oğlu. Wave yok. Zyra'ya yetişebilir ha. Flip flip yapacak bir şey yok.
Ain't no law in this world.
Tamam, beni almadı.
Can't shoot your way to salvation, but I still
Ver bana.
There's a chill in the wind.
Your team has destroyed a turret.
Uf. Zeal item'ı almayın ya vallahi bu çara Zeal item'ı almayın uzun bir süre. Harbi diyorum. Hadi Kraken almayın, almadınız diyelim. Essence aldınız. İkinciyi de Infinity falan alın. Üçüncüyü de Dominic alın. Dördüncü yapın Zeal item'ını yapıyorsanız ya. Fena yoruyor abi bir tane eşyayı valla. Öndeyiz diye onu alıyoruz. Bir anda sıfır damage çıkıyor. Kendim de kötü oynadım da ne bileyim abi, adam 10 canlı ulti atıyor veya uzaktan ulti atıyor. Bir türlü yakalıyor beni, gıcık. Gıcık ya. Gıcık bir oyun abi. Top lane char'ları çok güçlü gerçekten.
Bana öyle geliyor. Bayağı acınası durumda abi AD carry'ler. Ama aman bir tane hata yapma. Bir tane hata yapma abi şu rolde. Bir tane hata yapma. 15 tane iyi hareket yaptın diyelim. 2 tane yaparsan 15'i gidiyor. Çok sinir bozucu. Menzilinin dışından da oynayamıyorum zaten. Adamın ultisi menziliyle benim basic attack menzili eşit yani. Vur çekil gibi bir şey de olmuyor. Cancellanmıyor ultisi. Çok zor ya. Çok zor abi top lane char'ına karşı oynamak yani.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.